Evet çalıştık kayda olduk. Herkese günaydın. Aslında bana günaydın çünkü yeni uyandık. Deste bu şekilde selamlar bu arada. Deste bu şekilde. Benim deste. Böyle oynuyoruz işte bakalım. Klasya. <laughs> Anderson. Geldi. Gelsin abi. Hançer. düşesi kullanıyor çek tak diyor yuvarlıkta keşke bırakmasaydı. şimdi özellik basacak çünkü basmasın değil mi basma basma aferin basmadı akıllı adammış şöyle bir şey vursak kardır. Birbirine bırakırsan level mega Şövalyede biraz zayıf kaldı çünkü Zayıf yani dostum. 12 level az Belki destesini değiştirmeyi unutmuştur Onu bilemeyiz Şöyle tak geldi ya kaçırdık ya yani. Çok berbat oldu. İşte birinci hasar kurtarmaya çalışıyorum. Bütün hasarını sen. Hiç savunma yapamadık Çok kötü oynadık. Ama ne çok kötü oynadık. Ne Tamam mı? al öldürsün hemen. Bir tane vla. Çok güzel Valkyr verdi bize. Öylece sana veririz kanka. Ben üç taca gireceğim Açık konuşmam gerekirse. ejderha ha. Bak bu kuleyi verdik bari. Ejderha niye gitmiyorsun oğlum? Ya bu ejder binici. Pekka. Her şeyi basıyorum tabi. Şu taca gireceğiz. Yıldırım. Keşke o tacı vermeseydik de. Şu an sefer bir savunma yapmamız lazım. Yaparız. Yaparız da yapmadım şey Ne yapıcık yaa Buh gibi oynayalım Neyse Buh gibi oynayalım gibi oynayalım Ya Allah'ım ya yani. Şöyle valkır Yıldırım gelecek Tamam bitti Ama hasarlarımızı unutmamak lazım Onları yememek daha iyi yani Erken biraz yaşlı gibi davrandık Eğer geç tepki verdik. Bakalım ne var. 4 yıldızlı bir şey var. Abi şevalyemiz max zaten. Şunu da alalım. Bombacı. Geç onu. Biz ne alalım? Ne var abi? Geç onu abi. Geç onu kardeşim. Bunu alalım. Ne olalım? Sizi bekletmiyorum. Rahatsız olmuyorsunuzdur herhalde. Abi sen niye bu kadar yavaş 12 yaşındasın? Allah ağabey sana hediye vermesin. Daha yeni yaşındasın. Tamam geç yerim açalım ağabey. Yerim açalım geç. Baba. Ron 22. Şimdi ne yapacağız? Bıçak Bekleyeceğiz biraz. Sonra ya ejderha ya da valkyri de bırakacağız. Çünkü bombacı kullanıyor lan. Heh. Tamam. Ee, bu arada XY falan gelirse biraz... o bir arkadaşımız izliyor bu arada. Ee, kimdir acaba? Tak bir şey atalım ona. Sonra de başlar ama. Sen de yıldırım attım ona oradan şey. bam bam bam. Çok güzel gitti bu arada. Harika oynuyoruz. Kulesine güzel hasar verdik. Tak tonluk ona. Yeter. Vurmasın. Yok vurmaz. Aferin. Bu yıldırım tahmini bence güzel değil. Abi öyle gibi konuşuyor ya, kendine gel. Seslenme. bir <laughs> 3 Baba ne yapıyorsun? Gel buraya. İkinizi öldüreceğim. Bak öyle gelemesin. Bana karşı öyle gelemesin. Pis. Sen daha benim ne kullandığımı bilmiyorsun. Sen benim yaptığım hatamı yapmaya çalışıyorsun kardeşim. Sen kimsin ya? <laughs> o şeyli gitti Hava bir şey şimdi de gittim. Malkürle açacağım. Malkürle başlayacağım. Nezdan bakın evrimi de tanıyoruz. <laughs> Ejderha atacağım şimdi çünkü kulübeyi döndürmem lazım derken abi hemen abi nasılsın sen nasıl bir şeysin yani atmayacağım çok bir şey yıldırım atacağım abi yani uğraşmak istemiyorum iki yıldırım kaldı almam için abi. iksir alıyorsun bana. Ezim var ki bir de geldi çok şükür. Kanka kanka kuleyi verdik ya. Son gibi oynama kardeşim şey. ya. Kuleyi verdik mi? Yok. Daha 20 saniye kaldı. 20 saniye kaldı bir yıldırıma gider oradan. böyle bir atalım. Aptal bir oynamamak lazım da aslında. Şimdi domuz öncesini atacağım da onu salmıyor. Bir de yıldırım atarız dayı. Ama böyle aptalca oynamamız gerekir. Açık konuşmam gerekirse. Tamam kardeşim bakalım bizim bu arkadaş kimmiş. Atıyorum. çıkmış. Ha, orada var. Gel abi. Savaş. Lops geldi. Lops diye isim olur ya. Sesim kötü mü bu arada ya? Öyle konuşuyorum da sabah. Neyse abi çok konuşmayalım. Oyunumuza bakalım. Valkyr Şöyle bi ejderhamızı atalım Ben de eskiden Fren'ı severdim arkadaşlar Çünkü niye? Çünkü yerdeydi. Fren'ı yerdeyken bence daha güzeldi bu arada Şöyle bi buraya atacağım Kanka keşke mini Pekka'mız daha önceden dönseydi de Buna eritmeye fırsatımız olsaydı Adam güzel oynar beyler Aptal gibi yap. Ne yapıyorsun kanka ya? Yani? Maçı sattık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bitti abi bitti. Dalga mı geçiyorsun? Bence bitti ama şu oyunu dedim ama yine de ben devam edeceğim. Belki bir şans ama kaybettik yani onu söyleyelim. Baba ben saldırım saldıracağım. Sen saldırmanı izin, izin izin vermiyor. Birinci. Abi abi ne yapacaksın? Abi Valkir. Valkir ikinci yeter dostum siz kimsiniz? Neyse bir dakikaya gerek güzel hasar verdik. Devam edelim. <laughs> Gel babacım mini pekab sorar bende. Kanka, ben bunu umurumda değil yani, orası umurumda değil ben dümüste zaten orayı kurtaracağım. Yıldırım hazır. Ayrılık mı olayı değil? saniye kalmış. Bir deneyelim bir daha. Adam da yine bir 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 dolaştı o arada. Tomruk atacağım. Abi mesela bence bu şey bile yeter ona. Nasıl söyleyeyim bu korku. Hatta bir yıldırımı da çekeyim biraz. Yani maksat 18 yanına kazanmış bir Yani bence bu korku bile ona yeter. Çünkü yani o seviyeden bu seviyeye kadar geldik. Neyse. Diğer maça geçelim. Burada kendimizi affettirelim. Anto gelmiş. Kanka bu kim ya? Bizi izliyor. Acaba klandan bir isim mi? Kesin klandan birisidir. Çünkü klandan bir kişi oynadığı zaman şeyde gözükmüyor. Arkadaşlar yine de gözükmüyor. Ben direkt arkadaşlara bakıyorum. Köprüyü geçme. Çok güzel. Şöyle bowling kulübemizi koyalım. Gelsin birine. Şöyle. İyi baba güzel savunduk, hasar temiz hasar. Kanka uykuldun ya eşeğe, sizinle nefret ediyorum dert kovduğumda. Kanka valla ya ava düştük avlandık yemin ediyorum. Baksana şuna. İşte eşeği fücesi olduğunu unutmuşuz. Bir tane buradayım, iki tane dört tane daha var eyvallah. Eyvallah. Kanka ne yapalım biliyor musun? Biz de bırakalım arkadan. Havayı bir şekilde. şey bir şeyle girdik. Pek kayda. Mesela biz da biraz gidelim. Maksat aynı yönden her şeyi atmaz. Tak onu da öldür baba. Golden Fulgur'u o uyuyacağım. Şimdi pekamı da atacağım ama onları görmezden gelmek zorunda. Kanka öldürdüğünüz ya. Yani. Evrilmiş şey de geldi ya kanka. Çok kötü oldu. Berbat maç. dakika üçleme üçle üçledi ya boşa salmadı. Bu ay yüklemem dayı. <laughs> Allah buraya ne rezalet. Tamam kimiz istiyor kanka? bu arada Halil Misro 72 bu arada bizi Buradan ona da selam olsun. Mustafa bu arada benim arkadaş. Ne yapalım o zaman? Son bir maç yapalım mı? Çok mu uzun Abi uzun olsun abi bize ne? İki maç kazandık. İki, İki maç kaybettik. Tam bir ödeme. Keşke şeyin olsaydı ya. Domuz dengin olsaydı sağlayacaktı. 这是手机，手机里

Orada emoji kalmış Bence iyiydi ya. <laughs> ne diyorsun? Kanka bakalım. Çarpma. Burada bir videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir görüşürüz kendinize iyi bakın. Deste bu şekilde. Ee, evet. Başka söyleyecek bir şey yok yani. Görüşürüz kendinize iyi bakın.